Merhaba İpekyol Kadınları. Geldik Aralık ayına. Benim en sevdiğim ay. Hava da çok soğudu artık. O yüzden bugün sizinle üç tane sıcak çikolata tarifi paylaşmak istiyorum. O zaman başlayalım. Burada beş yüz mililitre sütüm var. Burada iki yemek kaşığı da kremam var. Hafif böyle bir şey versin. Tatlılık versin valla. Birazcık şeker. Aşağı yukarı bir buçuk yemek kaşığı filan. Birazcık vanilya, bir çay kaşığı ve de burada iki yemek kaşığı da kakao. Yani burada hem kakao hem çikolata kullanacağım. Evet, şöyle biraz karıştırayım. Sonra da bunu ısıtacağım ama kaynatmayacağım. Sadece ısınacak. Bir de burada seksen gram çikolata. Tabii ki istediğiniz çikolatayı kullanın. Onları böyle seksen gram çikolata ince ince doğradım. Şimdi de ısıtacağım. Şimdi çikolata oldu ve naneli bir çikolata yapacağım. Böyle üç dört damla nane yağı zaten yetiyor çünkü çok güçlü oluyor. O kadarını şimdi buraya damlatacağım. Nane ve çikolata da bir arada bence çok güzel yakışıyor. Şimdi nefis. Ben öyle çok çok büyük bardak sevmiyorum. Yani hani bu yeter. Buna diyorum ki marshmallow koyalım. Ben şahsen çok sevmiyorum ama seven çok. O yüzden ilk önce marshmallow koyalım. Benim çok anladığım <laughs> şey değil ama burada bir tane çikolatalı sosum var. Onu da böyle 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 yaparsak. Bu da gerçekten çocuklarla birlikte çok rahat yapılabilecek bir şey yani. Bunu yapın. Onlar çok severler. Bence siz de seversiniz. Bu birincisi. Şimdi ikincisine geçiyorum. Ben İsveç'te doğdum, büyüdüm ve yirmi üç yaşında buraya geldim. O yüzden İsveç'e ait özellikle Noel'de özlediğim ve aradığım tatlar var. Şimdi ikinci yapacağım çikolatada o baharatları koyacağım. Ne var içinde? İşte zencefil var, tarçın var, kakule var ve karanfil var. Hepsi toz halinde ve böyle bir yarım çay kaşığı gibi hepsinden. Onları içine karıştıracağım ve çok güzel bir şey oluyor. Şimdi. Şimdi bu zencefilli kurabiyeler var ya, onun tadına çok benziyor. O yüzden bence sıcak çikolatada bu baharatlar çok yakışıyor. Bunu mutlaka deneyin bence. Şimdi bunda krema koyacağım. Böyle güzel çırpılmış krema. Çok şahane durmuyor mu ya? Küçük bir daha çırpılmış krema. Ve bunun içine böyle küçük kurabiyeler koyacağım. Şöyle.
Çok şeker değil mi? Son yapacağım çikolata bazılarına biraz garip gelebilir ama ben acı biber kullanacağım. Çünkü acı biber ve çikolata o kadar güzel birbirine yakışıyor ki daha önce eğer acı biberli çikolata yemediyseniz mutlaka deneyin ve bunu da yapın. Çünkü çok güzel bir şey oluyor. Burada toz halinde acı biberim var. Onu biraz kullanacağım. Bazıları çok acı sever, bazıları daha az ve bu biraz böyle egzotik bir tat katacak. O yüzden tadarak koyun. Dediğim gibi bu biraz değişik bir şey ama inanın gerçekten çok lezzetli oluyor. Bir yerde de acı biberle çikolata yakalarsanız deneyin. Gene krema koyacağım. Çok güzel. Birazcık şöyle yapacağım. Şu acıdan hafif. Tamam, süper. Buna da bir tane şöyle tarçın çubuk ve üç tane bana sorarsanız şahane lezzetli sıcak çikolata yaptık. Bence bu soğuk havada hepsi çok güzel ve çok iyi gelecek. Zaten çikolata bizi mutlu eden bir şey. O yüzden bol bol bundan içebilirsiniz. Neşeniz yerine gelsin.